Evet çocuklar, bir ödevinizde biraz araştırma ödevi, biraz zevkli, biraz eğlenceli. Birçoğuna zaten aslında okulda da Bilim Sanat Merkezi'ndeki derslerimizde de değinmiştik. Örneğin Newton'un başına düşen elmayı bilmeyeniniz zaten yok ama en azından Arşimet'in suyu kaldırma kuvvetinde evreka evreka diye bağırdığının hikayesini de biliyorsunuzdur. Bu bağlamda benim de size bu günlük araştırma ödevim bilim öyküleri olacaktır. Ben bir tanesini örnek olarak hem size öyküsünü okuyacağım hem de masallaştırmış olacağım. Yine videoda da görmüş olacaksınız. Bunu ben araştırdım, size karşınıza şu an sunuyorum. Siz de bundan sonra işte yok çakmağın bulunuşu olur, ateşin zaten bilinişi o da var ama işte ne bileyim telefonun bulunuşu olur. Değişik artık günlük hayatımızda kullandığımız işte televizyondu, telefondu vesaireydi. Herhangi bir icadın bulunuşunu öyküleştirerek, mümkünse öyküsünü de bularak bizim karşımıza getirmenizi istiyorum. Ortalama 2 ya da 3 dakikalık bir sunumla 19 Mayıs günü yüksek ihtimalle öyle yapacağız. 19 Mayıs günü bir canlı sınıf ortamı yaratacağız ve o canlı sınıf ortamı da sunmanızı isteyeceğim. Başlıyorum. Benim bugün size buluş öyküsünü sunacağım buluşun adı dikiş makinesi. İğnenin deliği başlıklı bir şey ve Elias Howe adında bir insanın buluşu. Elias Howe denen adam sabahtan akşama kadar çalışıp didiniyor ama yeterli miktarda para kazanamıyor. Ve pamuk ipliğiyle ilgili makineler üretmeye çalışan bir firmada çalışıyor. Dikiş dikebilen bir makine yapılsa ne iyi olurdu. Keşke böyle bir makineyi yapsam. Yemin ediyorum 3 aya varmadan zengin olurum şeklinde ifadeler kullanıyor ve Howe denen adam tüm günü bu sözleri düşünerek, bunu yaparak, bunu yapmaya çalışarak geçiriyor. Ve dikiş dikebilen bir makine, yani bir dikiş makinesi yapılamaz mıydı diye kendi başının etini yiye yiye duruyor. Howe en sonunda dayanamıyor ve kolları sıvıyor, gecesini gündüzüne katarak dikiş makinesi üzerinde çalışmaya başlıyor ve bir süre sonra ucunda iğnesi olan bir makine yapmayı da başarıyor. Fakat çok ciddi bir sorununun olduğunu ve bu makinenin işlevini tam olarak yerine getiremediğini fark ediyor. Hatta şöyle bir cümlesi de var. Bu haliyle hiçbir genç kızın alıp çeyizine koymayı hayal edebileceği bir şey bile değil diyerek söylüyor. Hem el işiyle rekabet edebilecek kadar iyi dikemiyor hem de iğnesinin çok çabuk kırıldığından bahsediyor Howe. Bu manada iğneye açtığı delikte bir problem olduğunu anlıyor ve delik iğnenin tam ortasında minicik bir yuvarlak olarak açılmıştı. İyi de başka nasıl olacaktı diye düşünüyor. İpin geçirildiği delik nereye açılmalıydı diye düşünüyor, düşünüyor ama işin içinden çıkamıyor Howe. Dikiş makinesi ise çatır çutur iğnelerini kırmaya devam ediyor.
Makinesi üzerinde gecenin ilerleyen saatlerine kadar çalışan Howe yorgun ve ümitsiz bir halde yatıp uyuyor. Ve gözleri kapanır kapanmaz da bir rüya görüyor ve kendisini vahşi bir ormanda buluyor. Howe bu ormanda uzun boylu yerliler tarafından esir alınmış oluyor. Yüzü korkunç renklerle boyalı iri yarı şef Howe'un gözlerinin içine doğru eğiliyor ve köy meydanının ortasındaki iğnesiz dikiş makinesini göstererek o makineyi bitireceksin, o makine bitecek, anladın mı beni şeklinde Howe'u tehdit ediyor. Peki efendim, ama sorabilir miyim acaba siz doğru düzgün iç çamaşırı bile giymediğiniz halde benim dikiş makinemle neden bu kadar ilgileniyorsunuz? Diyerek Howe hem tutsak olduğu halde hem de şefe bu şekilde bir soru soruyor. Şef o kadar kızıyor ki gözlerinin beyazına kadar kıpkırmızı kesiliyor. Eğer o makineyi bitirmezsen seni şu gördüğün kara kazanın içinde yahni yaparım. Anladın mı? Diyerek daha çok kızıyor. Evet evet çok iyi anladım fakat dikiş makinesini bitiremiyorum işte diye diyor Howe da. İğnenin deliğini nereye açacağıma bir türlü karar veremedim. Ne yapsam kırılmasına engel olamıyorum. Üstelik bu haliyle diktiği dikişler de berbat. Howe bu sözleri söylediğine pişman olacak çünkü şef gök gürültüsü gibi gürleyip alın bunu şu kazığa bağlayıp akşam yemeği için hazırlayın diye emir veriyor. Howe bu sefer hey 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 durun bir dakika bana biraz zaman verin belki yapabilirim şeklinde biraz daha yumuşuyor ama yerliler Howe'u dinlemiyordu bile. Onu uzunca bir ağaca direğe sıkıca bağlıyorlar ve içlerinden biri mızrağını hazırladı. Howe adamın elindeki keskin uçlu mızrağa bakıyor ve son duasını ediyor. Yerli adam mızrağını kaldırıyor ve Howe'a doğru nişan alıyor. Howe'un gözü o korku dolu anlarda mızrağın ucuna takılıyor. Mızrağın sivri ucunda göz şeklinde bir delik görüyor. Buldum diye bağırıyor Howe ama çok geç kaldım öleceğim galiba diyeceğinde aslında hiç geç kalmadığını siz de biliyorsunuz. Çünkü bu bir rüyaydı ve yerlinin mızrağını fırlatmasıyla birlikte Howe da yatağından fırlıyor. Howe hayatının en korkunç kabusunu görüyor ama bu korkunç kabus ona aylardır çözemediği dikiş makinesinin iğne problemini çözmesine yardımcı oluyor. Doğruca atölyesine gidiyor ve tıpkı rüyasında gördüğü mızrağın ucu gibi delikleri iğnelerin en ucuna olacak şekilde, göz olacak şekilde açıyor ve işte bu kadar. İlk dikiş makinesi tıkır tıkır çalışmaya başlıyor ve ilk dikiş makinesinin mucidi arkadaşlar Elias Howe, saygıyla sunuyoruz.